Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte League of Legends'la Singed oynuyoruz top lane'de arkadaşlar, üst koridorda. Arkadaşlar bayağıdır LoL videosu gelmiyordu arkadaşlar, en az bir aydır. Çünkü e, G T A serisini bitirmek istiyordum ben de YouTube kanalımda olan serileri. Ama neydi, çok fazla işim olmadığı için, yani bir yere gideceğim için hemen video çekmek lazımdı. O yüzden LoL'den çekiyorum videomu. Karşımızdan Bessa var, korudu sizden atacağım arkadaşlar.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Ee, esnek girdik bu arada. Genelde tek çift girecektik de. Benim rank up plat arkadaşımın gümüş olduğu için o yüzden giremedik. Ama yine sıkıntı yok. Neyse. Şu ufak bir şeye bakmak istiyorum bir kayıtta mıyım diye. Bak kayıttaymışım, tamam. Güzel bir şekilde kaydımızı alalım abi.
Yoldayım.
Yetenekleri sizlere anlatacağım arkadaşlar bilmeyenler için. Pasifimiz rakip rakiplerin ya da takım arkadaşlarımızın yanında geçerek şey yapabiliriz arkadaşlar. E, hareket hızı kazanabiliyoruz. Seviye arttıkça artıyor. Q'müz şöyle zehirli iz bırakıyor arkadaşlar. Büyü hasarı veriyoruz. Benden önce iki level olma işini yapar mı bilmiyorum hiç.
Sallamak ya da sallamamak.
O yüzden şöyle minyonları gazlıyorum. Şöyle bir fight'a girmeye çalışıyorum. Hadi lan lan. E gelse var, yemin ederim chill'li var ya.
Bu biraz acıtacak.
Gelirsen öleceksin kanka, onu söyleyeyim. W'miz rakipleri yavaşlatıyor. Eğer e, W E atarsak rakibi stunlıyoruz birkaç saniyeliğine ama normal şey stun yiyor. Öyle otomatik saldırı falan atma şeyine sahip oluyor. E'miz rakibi arkaya atıyor. Şöyle bir hasar veriyoruz.
Tamam, anlıyorum.
Hadi lan, yemeyecektim de yedim maalesef. Ultimiz altı level olduktan sonra atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ee, şöyle biraz koridor şey yapmasa var ya. Rammus burada mıdır acaba ya? Ben şu potu basayım.
Neredeyse hazır.
Gelmiş. Kaplumbağa hoş geldin. Gel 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 gel. Heh, tamam. Kaçarım bu şekilde arkadaşlar, çok rahat bir şekilde. Beni mi istiyorsun sen hala? Ha, gelsene gelsene. Beni isteyebilir, o yüzden şey yapacağım ama o galiba altı yengece gidecek.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Kanka Rammus sizde ya. O sorun olmaz inşallah.
Yoldayım.
Maalesef midimiz öldü. Base atacak galiba, teleportu var diye de aynen atıyor. Skorda pushlayıp direkt gideceğim buradan abi. Zaten neydi? Büyük minyon mu yok? Büyük minyon değilmiş kanka.
Hemen küfüre başlamışlar. Uzun kılıç almış bir tane. İlk eşya arkadaşlar neydi?
Ya da sallamamak.
Genellikle bilirsiniz her seferinde Rylai'nin kristal asasını almak gereklidir arkadaşlar. Burada hemen push'amaz ben bunu alacağım da.
Bir rakip katledildi.
Ama e, son zamanlar bu çok fazla e, önerilen bir eşya olduğu için onu alıyorum gerçekten de. Farm kaybedeceğiz ya maalesef. Alamadım. Maalesef farm kaybedeceğiz arkadaşlar.
Tamam, anlıyorum.
Ee, neydi? İlk bunu kasarken ilk önce bunu almamız lazım. Bu rakibi çok büyük hasar. Gerçekten neydi? Takas girdiğimde yarım canını alıyorum neredeyse arkadaşlar. Gerçekten güzel bir şey. Aiko olarak zaten bu öneriliyor. Ona bir şey denmez o yüzden. İkinci eşya direkt Rylai. Başka bir şey almıyoruz direkt.
Neredeyse hazır.
Aynı bu kasmaya devam ediyoruz. Level avantajı var. Benden önce altı level olma da şey var. Ama ne yapacağım bilmiyorum pek. Proxy'ye geçerim aslında, Rammus'un nerede olduğunu görmem lazım.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Şu taraf gene e, şey orası hala.
Rakip seri
Uğraşın yok zaten kanka, uğraşma o yüzden çok.
Yoldayım.
Büyük minyon değil, base, tek base atacak şey dedim. Şuradan şey alırım da Rammus'un gelmemesi lazım ya. Gelirse sıkıntıyım gerçekten. Anana. Ee, anana. Ya beni bir salsana güzelim. Ya gelmemiş zaten. Geleceğim mi hala? İyi, aferin sana ya.
Sallamak ya da sallamamak.
Gelmedi, bıraktı. O farmları aldıktan sonra base atmam lazım. Büyük minyon mu geliyor?
Rakip aman vermiyor.
Aynen, büyük minyon geliyor.
Buraya kadar.
Aldı beni. Yapacak bir şey yok ya. Ulti aldı beni. Vallahi ölmezdim işte. Çok küfür ediyorlar ya. Nereden dolayı. Maçı kaybetsem bir sorun olmaz arkadaşlar. Ee, bu genelde ben Garen videosu çekecektim arkadaşlar. bir Nisan özel bir şey vardı. Ama maalesef ki ee, neydi?
Tamam, anlıyorum.
Rakip Garen'i banladı maalesef. Ambessa banladı galiba. O sebepten dolayı alamadım. Yani şu anlık falan bayağı bir fena öne geçti ama e, bence sıkıntı etmezdir diye düşünüyorum.
Takımından biri katledildi.
Benim o şeyde E gelseydi gerçekten o kill'i çıkaracaktım da.
Neredeyse hazır.
Maalesef çıkaramadım ya.
Buraya kadar.
Maalesef çıkaramadım kill'i. Yani koridora yazıp pushlayacağım, direkt yani proxy'ye geçeceğim. Sadece Rammus'un gelmemesi lazım. Rammus'un geldiği şey sıkıntı gerçekten ya. Rammus geldiğinde sıkıntı gerçekten.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Geldi.
Oğlum bu ne la? Yemin ederim bu ne oğlum? Böyle bir şey yok yemin ederim lan. Sadece şu kadar bir şey anasını. Gel.
Yoldayım.
Q basmanın sürece ben senden kaçarım. Akali geliyor mu gelmiyor. Sen geliyorsun. Yakarım lan seni aslında. Geliyor mu?
Takımından biri katledildi.
Yedim. Seni yedim. Seni yedim. Seni yedim. Seni yedim.
Bir rakibi katletti.
Yat oğlum.
Ya da sallamamak.
Geliyor mu geliyor. Geliyor mu geliyor. Geliyor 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 geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Aa gelmiyor tamam. Çok rahat bir şekilde Rammus'u kestik arkadaşlar. Ayakkabıyı alsam mı ya? Yok almayacağım. Şu an ayakkabı falan bitirmeyeceğim.
Tamam, anlıyorum.
Gerçekten adam bir sıfır önde başladı ya. Ben başlayacaktım genelde adam şey yaparak başlayabildi. Neyse biraz save kalacağım. Adam takas makas girmeyecek. Çok fazla sıkıntı. Zaten manasız karakter ya. O sebepten dolayı bana çok fazla sıkıntı ediyor ya. Harbiden.
Neredeyse.
Takımından biri katledildi.
Neyse büyük milyonu maalesef kaybettik abi. Farm da aslında aşırı çok kaybettik ya. Cidden çok kaybettik.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Kha'Zix bana şey dedi galiba neydi? Şu Rammus'lar falan filan sana çok geliyor. O yüzden sen lane'den çıkma falan filan diyor galiba. Gitmedim mi lan gerçekten? Oğlum git Allah'ını seviyorsan. İtem bitirirsin.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Mahvomuş alıyorsan bu arada canımı çok sıkarsın. Ama aslında şu ürünler aldı ya bence alınmaz yani item olarak. Midimiz çok kötü maalesef.
Yoldayım.
Yani bir tane de bir kere bir tane spell bile olsa da sen bana atacaksın değil mi onu? Attın kanka. Güzel oldu sana da. Ben bunu aslında keserim ama o ee, arda arda hasarını hiç yememem lazım.
Sallamak ya da sallamak.
Takımından biri katledildi.
O kalkan nasıl aldım mesela? Kalkan kalkan. Kalkan nasıl aldım mesela? Yan oğlum. Lan yardım bir can.
Tamam, anlıyorum.
Abi kaplumbağa gelmiyordur inşallah. Geldiyse gerçekten bu sefer ölüm. Ben onu asla kayıt diye kayıt diye kesemem. Vallahi kesemem. Kayıt diye kayıt diye dedim neydi? Ee, benim arkamdan gelmesini sağlama amacıyla dedim. Kesiyordum vallahi ya. O kalkanı almasa yemin ederim kesiyordum adama.
Neredeyse hazır.
İşte o eşya olmasaydı arkadaşlar bu kadar vuramazdım adama.
Bir rakip katledildi.
Gerçekten bu kadar vuramazdım.
A T P attı.
Bir rakip katledildi.
Karıştır, karıştır.
Alarm almış. Öleceğiz galiba. Ya yapacak bir şey yok ya. Adamın Garen bana da şimdi anladım gerçekten.
Çırpınıp durduğun hayatından seni almam.
Teleportun hızından yetişti bana bir de. Kayıtta mıyım bakayım? İyi kayıttayım. Güzel. Evet şimdi bayağı da sıkıntı olmasını istemiyorum da. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Neydi?
Yoldayım.
Ee, e, ben şu anlık neydi? Monitör olarak arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi bin seksen kullanıyorum. Ben bunu başka monitör şeyde kullandığım zaman arkadaşlar, e, video kaydında ekranın birçoğu yarısını göstermiyor arkadaşlar. Şu tarafını falan filan gösteriyor. Onun bana şeyini bulabilirsiniz veya söyleyebilirsiniz, çok güzel olur. Ben çünkü bazı oyunlarda ekranını farklı kullanıyorum.
Yoldayım.
O yüzden. E, o konuda bana yardımcı olursa sevinirim.
Sallamak ya da sallamamak.
Base atıyor. İzin vermeyeyim bir base atmasına. Beni görmediğini falan filan düşünüyordu. yirmi saniye sonra öyle düşüneceğim.
Sallamak ya da sallamamak.
Aa, kaplumbağa geliyor. Dal dal lan dal dal, ben geliyorum. Vallahi ben geliyorum. Acaba ona dalmasak mı? Ama bana yandı. Tamam. Akali geliyor. Nasıl yapabiliriz ki? Yanar mıyım, yanarım. Hadi yani dalmasam daha iyiydi aslında ya.
Hiç de dengim değilsin ama.
Yıldırım asası bitirmiş maalesef ki Akali. Hadi aldım lan helal. Lan onu da çalmasa. Bir Sylas kasamadı ya. Vallahi bir şey yapmasam vallahi güzel olacaktı. Bizim botumuz yani Vayne altı iki oynuyor ya abicim. Onu da almaya çalışma yani.
Neredeyse hazır.
Yok maalesef ki kötü bir durumdayız gerçekten. Neyse abi şu ikisini kestiğimiz iyi oldu gerçekten. Bu şimdi doğdu T P'si yok abi. Ben koridor pushlayıp şey yaparım. Bu oyun bayağı uzun sürürse kazanabilme ihtimalimiz vardır.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Sürmedi sürece zor.
Bir rakip katledildi.
Abi proxy yapmak istiyorum da adam öyle bir hasar veriyor ki tepki vermem çok zor, uz- uzun sürüyor
Takımından biri katledildi.
Yoldayım.
gerçekten. De neyse bak geçtim proxy'ye. Geliyor gene. Kaplumbağa varsa gelir büyük ihtimal.
Kule barikatları düşmek üzere.
Aynen öyle. Kanka bu ne ya mesela?
Ya da sallamamak.
Bu böyle bir hasar yok gerçekten. Bir anda ultiyle gelsene kanka. Onu ben almak istiyorum ama. Akali gelme olasılığı var abi. Akali gelme olasılığı var arkadaşlar.
Tamam, anlıyorum.
Şunu alayım. O büyük minyon gitti galiba ya. Yapacak bir şey yok maalesef. Dur şunu alayım birazcık. Artalım. Bu çiçeklerin olayı arkadaşlar e, size A D ya da A P kazandırıyor. E, tecrübe puanı kazandırıyor.
Bir rakip katledildi.
X P kazanıyorsunuz.
Neredeyse hazır.
Ultiyi mi alacaksın oğlum? Ama ihtimali var aslında.
Takımından biri katledildi.
Koridor istiyorum. Base atıp item alalım. Buna karşı bir çivilizler olur ya harbiden de. Vayne de var karşıda. Ama şu andaki şey itemi bitirmem lazım gerçekten.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Şu Rylai'yi bitirmem lazım. Bunu bitirdikten sonra adamlar beni hızlı kovalayamaz. Kaçamaz da. Ama dikenli almam mantıklı aslında şu an gerçekten. Dikenli yelek almam şart o yüzden.
Yoldayım.
Kuleyi alacağım galiba. Ee, almadı. Almadı. Belki dedim de alır. Alamadı.
Sallamak ya da sallamamak.
Tamam, Rammus falan yok ama Akali belki gelir. Gelmez mi ben bilmiyorum. Bakın görüyorsunuz mu arkadaşlar? Yani bu item aslında önerilmiyordu işte ama e, değişimlerden sonra uğursuz koruma gibi bir eşya oldu.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
O sebepten dolayı artık alınıyor bu eşya.
Takımından biri katledildi.
Bu level farkı çok attı ya vallahi. Vermeyeceğim oğlum, oynayın Allah Allah.
Tamam, anlıyorum.
Esnekteyiz bile sonuçta vallahi. Esnekte çok fazla ciddiye almıyorum arkadaşlar oyunu. Yani tek çek olsak şey yapardık da ranklarımız eşit değil diye maalesef giremedik. Sağlıyorum. Kuleyi, kuleyi sanmamı istiyor da sanmayacağım ben.
Neredeyse
Kulen yerle bir oldu.
Vay aslında kemer atsam var ya mantıklı olur ha.
Kulen yerle bir oldu.
Takımından biri katledildi.
Lan bir canım var. Aman aman aman.
Karıştır, salla,
Bir canım var valla. Dur şuradan erik alırsam. Varsa da almıştım ben ya. Hemen mid'e geçiyorum. Kule alıyorsan da al kanka. Şimdi Sylas zaten takım fight'ında. Bu kuleyi alır gibiyim ama.
Yoldayım.
Önce. Deneyelim.
Kulen yerle bir oldu.
Hadi aldım. Aldım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Oğlum ölmeyeyim lan milyonlara. Öldüm. Anana bak. Bak hadi gelecek gibi de. Neyse ne.
Rakip aman vermiyor.
Ha iyi, güzel güzel. Tamam kastın sen.
Buraya kadar.
Pek shutdown gelmedi ama e, yine de sıkıntı olmaz. Birisi kesmiş ama ya onu. Şey olmaz yoksa. Kendime. Bunu almam şart arkadaşlar gerçekten.
Sallamak ya da sallamamak.
Bunu direkt üçüncü şu eşyayı direkt arkadaşlar üçüncü ya da dördüncü eşya olarak alırım. Bu bayağı ucuz bir eşya oldu. Zırhı da çok arttı ama canı çok azaldı.
Rakip seriye bağladı.
iki yüz can azalmıştı. O sebepten dolayı sıkıntı biraz. Kara balta bitirmiş.
Tamam, anlıyorum.
Koridoru bir güzel pushlayayım ben. Aha. Dur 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 dur. O bizi keser gibi bir şey aslında ya. Oha. Ne yaptın lan?
Neredeyse.
Oğlum ne yaptın gerçekten? Oha.
Bir rakibi katlettin.
Kanka öyle bir hasar da yok ama ya.
Takımından biri katledildi.
Tamam engelledim abi. Seni ister mi seni istemez. Ben seni istiyorum ama. Akali de burada değil. Kanka ben sana vurmayacağım. E sadece vurursun da ben sana vurmayacağım. Kaçmamın için şöyle şey yapacağım.
Takımından biri katledildi.
Şöyle hasar yedim. Tamam bu ölecek. Aa ölmedi lan. Atla. Bana kalır mı? Yanıyor mu? Yanmıyor.
Bir rakibi katlettin.
İlla basacaktım Ghost arkadaşlar kill için.
Yoldayım.
Kulen yerle bir oldu.
Neyse en azından bayağı öne geçti. Kuleyi de alabilirim belki ama teleportu varsa alamam.
Rakip aman vermiyor.
Aa teleport attı.
Takımından biri katledildi.
Gelir mi ya acaba?
Tamam, anlıyorum.
Oğlum madem şey yapmayacaksın niye geliyorsun o zaman?
Buraya kadar.
Allah Allah.
Kulen yerle bir oldu.
Yurale'yi bitireyim de biraz daha şey yaparak oynarız. Golemler var.
Buraya kadar.
Golemleri alsam mı? Aa kale orada bir yerde. Bir deneyeceğim abi şunları almayı da.
Bir yapacak.
Rammus gelebilir ama. İnşallah şey gelmez orada. Beni gördü mü? Gördü galiba.
Geldi. E mi attın? Helal olsun. Doğru seçenek yaptın. Akali gelir diye düşünüyorum.
Rakip seriye bağladı.
Akali gelmiyor. Dur basamadım.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Deneyeceğim base atmayı. İtem bitiyor da Rylai almam daha mantıklı. Kaçma Allah'ını seviyorsan artık yani.
Son nefesini verdi.
Cidden kaçma be abi ya. Adam sadece kaçıyor yani. Canı az, tamam mı?
Rakip aman vermiyor.
Canım az. Adam gene de benden hala kaçmaya çalışıyor. Yani bu bin vursa neyse. Vurmuyor kanka, ne alaka ama yaptığın şeyde. Ve böyle oyuncuları anlamıyorum arkadaşlar gerçekten yani. Harbi söylüyorum ki anlamıyorum arkadaşlar. Adamlar sümrüf mü geliyor, şey mi yapıyor, korkuyorlar mı, hasar mı yemek istemiyorlar, anlamıyorum yemin ediyorum ki ya. Vallahi anlamıyorum ben. Vallahi anlamıyorum ben gerçekten bu insanları. Neyse ben buna top kulesi sanmıyorum ya.
Can verici.
Bizim bot da baya kötü olmuş.
Sallamak ya da sallamamak.
Bir bakayım. yirmi dakika olmuş video. Ha iyi düzeldi şurası da. Ama geri olacaktır diye düşünüyorum.
Tamam, anlıyorum.
Buradaymış. Biri daha var mı da? Rammus ya da Akali olabilir belki. Akali çok kasmış ya. Gölgeyle falan almış. Hatta şimdi de item, item bitirmiş olabilir belki de. Bilmiyorum da belki yapmış olabilir.
Yollayın.
Hala buraya şey Ambessa buraya gelecek bildiğim kadarıyla da. Oo.
Takımından biri katledildi.
Kaç vurdu? altı yüz vurdu. Bayağı vurdu vallahi. Neyse ben bir item bitireyim, onu almam lazım da.
Neredeyse hazır.
Dur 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 dur. Beklenmedik bir anda çıkmam lazım karşısına. Selamun aleyküm.
Bir rakip katledildi.
Ben çıkmasam vallahi hala kaçardı.
Bir rakip katledildi.
Mantıklı şey yaptım vallahi. Bunlar hala burada da girmeyin oğlum ya. Yazamadım da.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Rakip durdurulamıyor.
Abi ölmeseniz yani garip vallahi ya. Ölmemeleri çok kötü. Ejder var ama alamayacağız gibi. Bizim jungle fena değil vallahi, bu adam pek oynuyor. Bu da karşı roundumuz altı yüz elli k gerçekten. Ama eğer gerçekten de şey yok. Yani o kadar da iyi oynayamadı. Ya bana karşı zaten bir şey yapamaz. Sadece ben ona vurmam ama. Ya vurduğumda işte ağır yara mara falan filan veriyor da o sıkıntı. Akali geldi. Rakan gelmiş. Ben de diyorum ne alaka bunlar burada, ne alaka. Girme girme.
Sallamak ya da sallamamak.
Daha burada abi.
Lan kaçma lanet olası şeyimden kaçma artık. Eğimden kaçma. Ha, bunlar orada. Bu buraya gelecektir kanka. Yok gelmiyor, tamam. Takım fight'ı girmeye çalışıyor. Onu çat. Aa yanlış ya attın ya.
Tamam, anlıyorum.
Çarpı yanlış attın.
Takımından biri katledildi.
Neredeyse hazır.
Kuleyi alsam mı ya? Öler miyim bilmiyorum da. Ga ölersem de alayım yine de ya kuleyi. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olup bildirimleri açıp paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar.
Rakip ezip geçiyor. Takımın bir
Ben burada öleceğim de gene de farmları alıp öleyim diyorum.
Karıştır.
Akali geliyor da ben öldüremem onu hiç. Uğraşamam gerçekten. Buradan ya Rammus çıkar ya da başka biri çıkar abi. Red'i var mı? Red'i mi yok. Atakan'ı almışlar.
Bir rakip katledildi.
Şöyle alalım şunu. Ona bitirdikten sonrası şey yaparım arkadaşlar. Direkt e, ölü adamın zırhı çekerim. Ondan sonra kudret, doğanın kudreti ya da başka bir şey çekebilirim. Büyü dönence çok lazım çünkü de top lane'e gideceğim ben ya. Botu salıyorum. Botu salıyorum.
Sallamak ya da sallamamak.
Rakip kendini aştı.
Kazik şey demiş, takıma ejder lazım falan filan değil demiş. O ejderi ben çok sevmiyorum zaten Singed oynarken.
Takımından biri katledildi.
Ama gene de ejder olduğu için al- lazım oluyor.
Rakip ikiledi.
Ölmeyin abi ama yani. Bir.
Kulen yerle bir oldu.
Tamam, anlıyorum.
Kha'Zix Sarasa bayağı sinirli vallahi ya.
Takımından biri katledildi.
Aslında gerçekten bayağı kötü ya. Vermiyorum o F F. Ver, vermiyorum F F size.
İnhibitörün havaya uçtu.
F F vermiyorum dedim, adamlar verdi gene de.
Kulen yerle bir oldu.
Neyse.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Video like atıp abone olmayı açıp paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşürüz, kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay. Sizleri seviyorum.